Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Semender. Bugün karşınızda Farming Simulator 2018 ile beraberiz. Yeni başladık. Kariyer serisi yapacağız. %50'si doluymuş zaten makinenin de. Hemen şöyle başlamış bulunalım. Hemen öncelikle ilk görevini biliyorsunuz. Bu tarlaya biçerek başlayacağız. Sonra kendimizce geliştirmeye devam ederiz. Burada önümüze ne vermiş? Bir adet traktör vermiş burada. Bir de burada var. Çok güzel traktörle başlıyoruz. Güzel. Sıfırdan başlayacağız. Yani önceki seriyi bıraktım artık. O seri kaldı. İkinci sezonu çekeceğim dedim. Öyle kaldı. Bu seri neredeyse bir yıl olmuş zaten. O yüzden dolayısıyla sıfırdan başlamış bulunduk. Baştan şimdi isteğim var, onu söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyerekten bunu da söylemiş bulunayım. Şu abone sayısını şöyle bir 100'e dayantabilsek çok mükemmel olacak. Desteklerinizi o yüzden dolayı bekliyorum. Bir de şu hapishaneden kaçma oyunumuz vardı. Biliyorsunuz. İkinci bölümünden sonra takıldık. Ne yalan söyleyeyim. Tam tabut kısmını bir türlü geçemedik. O yüzden dolayı büyük ihtimalle ikinci bölüm final olacak. Yani yeni bölüm gelmeyecek. Tabi nasıl açılacağını, abi şunu şunu şöyle yaparsan açabilirsin diyenleriniz varsa, söylerlerse ona uygun şekilde 3. bölüm çeker ve finalleriz. Yarım saatte bir bölüm çekiyorum zaten, yarım saatlik bölümler halinde. Büyük ihtimalle 3 bölüm içinde finallerdik onu. Yani çekmiş bulunurduk. Ama onu nasıl açacağımı şu an bilmiyorum. O yüzden dolayısıyla öyle kaldı. Tabutun etrafını iyice temizle diyenler olur. Gelecek defa. Onlara baştan söyleyeyim. Tabut şu an havada duruyor. Başka bir save açtım. Onun üzerinde denedim. Tabut havada duruyor ama açamıyoruz. Tabii ki oyun mobil uygun bir şekilde yapılmamış. Zaten bilgisayar oyunu bu.
Dedim Play Store'a düşmüş ama yükleyelim, bakayım, deneyelim. Mobil nasıl olmuştu? Güzel ama mobil için uygun değil. Şimdi burayı güzelce biçelim. %98'imiz dolmuş zaten. Biraz daha hop. Şimdi koştu koştu gidip şuradaki aracımıza malzememizi dolduralım. Malzemenin de ön yükleyicisi de varmış. Güzel. Hoş. Yavaş. Çok yavaşlık. Güzelce boşaltalım. Bir yandan da aslında şu aracı da alıp sanki çalışmaya başlasam ya. Bence. Zaten ortalama 500 dolara falan çalışıyorsunuz. Şimdi bu 500 dolar fazla bir para değil. 500 dolar işçi veririm yani. Sıkıntı yok. Şöyle güzelce biçelim. İlk bölümlere sebebiyle hızlandırma yapmayacağım. Haberiniz olsun. Sonraki bölümlerde belki hızlandırma yapabiliriz. Bu arada oyun önerileriniz olursa böyle mobil, eğlenceli simülasyon tarzı oyunlarınız olursa söylerseniz oynarız. Dostlar, önerilerinizi açığım. Bunun arkasına şey takıyorduk galiba değil mi? Römorku taşıyabiliyorduk. Ama bunun arkasına römorku takıp konuşamıyorum. Takar. Sonra şunu diğer tarlayı çalışmaya gönderdik. Bunu bulabiliyorsak traktör burada boş boş beklemesin. Bunu götürüp şeye koyalım istersen. Diğer tarlamıza verelim. Biraz geriye doğru gel. Evet, tarladık. Şimdi kankicim sen birazcık öne doğru git. Dur şimdi. Ha, tamam, güzel. Sen şimdi ilerle.
Geri geri yanaşalım şimdi sana. Şöyle düzgün bir şekilde yanaşalım. O yanaşmasaydın iyi ama olsun. Şöyle geldik. %99 olmuş. Arkadaş. Neden %100 olamadım be? Ben bu arada satılmış. Diğer traktörü alalım. Koşturmak için. Hızlı bir şekilde bunu da götürüp diğer tarafta çalıştırmaya başlayalım. Koştur koştur koştur. Hadi bakalım. Aa doğru. Koyunlarımız falan var. Bunları da satabiliriz. Ama bence satmaya gerek yok. Zaten bize buradan bir götürüleri yok. Burada en iyi ne gidiyor? Kanola gidiyor. O yüzden kanola gideceğiz. Bol bol. Fiyat olarak en yükseği o çünkü şu an. En azından oyun içerisinde en yüksek. Fiyat olarak en yüksek bitkilerden birisi kendisi. Şuradan bakıyorduk galiba. Fiyatlardan bakıyorduk değil mi? Evet. En yükseği şu an kanola. 2700 ile. Güzel. Bu tarafta ne var? Süt var. Bu gayet para ediyormuş. Yün var. O da gayet iyi para yapıyormuş. Geçen seride yanlış değilsem en son şeye kadar gelmiştik. Büyükbaş hayvanları beslemeye başlamıştık. Şuradan ben bir şeye bakacağım. Şuradaki siloların içinde malzeme varmış. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel malzememiz varmış. Şimdi bunu da bir ekleyelim. Ama şöyle düşüneceğiz. Orada 10 tonun yani sıfırdan başladığımız için ben oyun zorlaşsın diye 10 tonluk kısımları, yani şu an silonun içinde bulunan malzemeleri satmayacağım. Haberiniz olsun. Şu an eklediğimiz ne kadarlık doldurdu bilmiyorum ama onu satışını yapacağım. Yani şunu %100 doldurduktan sonra başka almayacağım. Sadece buğdayımız var olarak düşüneceğiz. Haberiniz olsun. Yani biz şu an sadece buraya buğday yüklemiş bulunduk. Oyuna başlarken şeyi seçmeyeceğiz. Yani seçemedim. Verme direkt tıklar tıklamaz. Direkt oyunun ana ekranına attı beni. O yüzden dolayısıyla seçim yapamadım orada. Şimdi seni şöyle güzel bir şekilde şu yanlamasına güzelce şuraya yanaştıralım. Aslında buraya değil, sen direkt diğer tarlanın oraya götürelim. Çünkü mahsul olarak önce o yetişecek. O yüzden dolayısıyla onun yanına doğru seni hızlı bir şekilde götürelim. Tamam, seni burada bırakabiliriz. Seni şöyle düzgün bir şekilde bir traktör acele etmiş bunun. Güzel, hepsi çalışıyor. Güzel. Güzel bir şekilde yanaşalım.
Nehrin dibinden iyice geriye doğru alalım kendimizi. Buradan güzel güzel izleyelim bunları. Ya da birazcık daha öne doğru, şu tarafa doğru gidelim de bu taraftakileri engel olmayalım. Engel olursak bir manası kalmaz. Güzel bir şekilde yanaşalım şimdi şöyle bir. Hop. Köşede bekliyor. Bir yandan bunları da izlemiş bulunuruz. Işıklar açıldı artık. Gece gelmiş. Hala bu oyunda araba yok değil mi? Yok. Olsa iyi ama yok. Ne yazık ki. Haritada bu şekilde göstermiş bulunayım dedim. Şurada hayvanları satın alıp sattığımız bir yer var. Hadi başka bir şey yok. Evet, başka bir şey yok. Ortalama yarım saatlik bir oynanış çekeceğiz. Çok da uzatmayacağım. Bir önceki seride bir saate yakın videolar çekiyorduk. Onun izlemesi güzeldi. Umarım bunlar da bunlar kadar iyi bir şekilde tutar demiş bulunayım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız diye bir kez daha hatırlatmış bulunayım sizlere. Dediğim gibi şu abone sayısını bir 100'e getirmeyi çok fazlasıyla istiyorum. Tabi bunlar sizin elinizde olan şeyler. Siz abone oldukça benim kanalım daha çok öne çıkmış olacak. Bu da beni bayağı bir mutlu eder dostlar. Beğeniler, yorumlar, bunlar hepsi benim için destek niteliğinde. Ne kadar beğeni, yorum yaparsanız beni o kadar çok mutlu etmiş olursunuz. Birazcık daha yanaştım ama. Güzel, bunu tek bir sıra daha sürecek. Bunun daha çok işi var. Bu arada şöyle bir güncel fiyatlarına bir bakalım malzemelerimizin. Bir traktör bunlardan değil. Bizdeki traktör bunlardan. 87 binlik var. Bir de bu var. 127. Ama bunun beygir gücü iyiymiş. Buna göre gayet iyiymiş. Yok, bizdeki bu değil. Bu. Tamam, bu daha iyi. 143'lük. Eski ama güzel. Ben buna para vereceğime gider bunu alırım ya. Daha mantıklı. Tezur.
Dezor'u gerçekte de severim yani. Güzel araçlardır. Massey Ferguson. Güzel. Renkler. Aslında ikisini birden satsak ne kadar oluyor? 65 bu veriyor. 72 mi? İki tane şundan alırız diyordum da. Yani satmışken yükseltmek daha mantıklı. O yüzden onları bekleyeceğiz. Bu arada bizim Tezir kardeş işini bitirmiş. Sana gelen diğer tarlaya geldi. Diğer tarlada çalışmaya başlasın. Başlasın çalışmaya. Diyenleriniz olacak. Abi neden kendin ekmiyorsun? Neden kendin sürmüyorsun diye. Dostlar mobilde bu tarz şeyler zorlanıyorum. Ne yalan söyleyeyim, cidden zorlanıyorum. Tek bir çizgi üzerine gitmesi biraz sıkıntılı oluyor. Yani yamuk mu? İkinci de 2-3 kere üzerinden geçmek zorunda kalıyorsun. Bu da hoş olmuyor ister istemez. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Diğer tarafta ineklerimiz var galiba, yanlış değilsem. Burada koyunlar var. Bir yanlış değilsem domuzlarımızın bulunması lazım ama. Bunlar ne tarafta? Bunlar burada. 5 tane domuzumuz var. Aslında bu domuzları satabiliriz. Önce domuzları kullanmayacağız. Gübre amaçlı domuzlar var ama şu an oyunda yine de kullanmayacağız dostlar. Normal şartlarda bize ilk başta bunu vermiyordu herhalde ikinci olarak. Bunu vermiyordu ikinci olarak. Daha farklı bir ikinci var. Onu veriyordu. Sonra güncelleme gelmiş demek ki. Değişmiş bak. Yeni fark ettim. Başta verdiği şey bu değildi. Diğeri değişmemiş galiba ama. Bunun mavisi ne diyor? Şimdi kırmızısı varmış. Böyle bir bakalım bakalım. Güncelleme falan mı geldi acaba? Aa bak bu da yoktu. Yeni gelmiş. Şu vardı. Yanlış değilse. Valtra gelmiş. Bak bu yoktu. Efendim bu vardı. Bu da vardı. John Deere'nin bunu vardı. Case 350 o da vardı. Bu da vardı. Bak bu yeni gelmiş. Yoktu. Bu da yeni gelmiş.
Bunlar vardı. Fenta vardı. Challenger bu da vardı. Yanlış değilsem. Şöyle bakalım, burada yine bir şeyler gelmiş mi? Ferguson 3 eklenmiş. Bunlar hiç kullanmadığım dolayı bilmiyorum. Bunu geçtim. Bunu da geçtim. Bayağı makineler gelmiş ha. Güzel yani. Aslında bir tane buradan uç almak lazım. Mısır işine gireceksin bundan. <laughs> İyi olur. 6'ya bu var. Kaçlıkmış bu arada? 8'miş. 8 tonluk. Geçtim. Bunlar var. Bizdeki de zaten bundan. 6'lığa direkt geçebiliriz aslında bunu satıp da. Değil mi? Yok, geçemiyoruz. 39. Evet, orijinalde önce bunu vermiyordu. Önce farklı bir tane veriyordu. Bu da yeni gelmiş galiba. Değil mi? Bu var. Bunda bir şey yok. Bunlar da zaten vardı. Bu da vardı. Ama bak bu yoktu galiba. Bu vardı da bu yoktu herhalde. Bu da vardı. Bu da vardı. Bu da vardı. Bak bu yoktu. Yeni gelmiş. Demek eskimesine rağmen yine de bir şeyler ekliyorlar. Güzel. Beklemiyordum ama yapmışlar. Bir önceki seride bu da vardı. Biz almıştık. Tatra. Mo. Lizard. Güzelmiş aslında. Hoşuma gitti. Bir tane alınabilir. Parayı biriktirip. Zaten en başa geri döndük. Tamam. Gelin. Bunlar bizimkiler güzel güzel şöyle yollamış. Şu dostumu da hızlı bir şekilde götürelim. Bu arada %20'sini bitirmiş. Güzel. Enteresan. %20'sini harcıyor olması fena değil. Şimdi ikisini güzel bir şekilde dengeleyelim. Birazcık geriye doğru başlayalım. Evet, çalışa dursun. Şimdi biraz şöyle dışarıda dur. Ve zaten biçme işlemiyle başlayacağız. Az önce 0-0 geçtik. <laughs> Yani tarlayı düzlüyor da. Değil mi? Sadece kazmıyor. Hemen tarlayı düzlüyor da.
Olmadı son sırayı ben yapacağım. Boş boş beklemeyelim. İyi, fena da olmuyor. İdare edilebilir. Şurayı bitirdikten sonra dur. Tepede de alalım. Yavaş. Bu arada çalışır. 17 ile falan olacak. 40 geliyor mu? Bu parçayı da aynı şekilde şu köşeye doğru götürüp bırakacağım. Neden bu ortaya yığdım derseniz, zaten ilk olarak burası şey olacak. Sürülecek. O yüzden orası burada bırakmak mantıklı. Kaldı şu köşede bitiyor. Şurada şuraya arkadan atalım. Benimkine değil de şöyle birazcık geniş. Evet, tamam. Çok iyi. Dur. Tamam. Seni de orada bırakmış bulunuyorum. Onu da şöyle köşeye bir yere çekelim. Onu da güzelce köşeye bıraktık. Diğer dostum hızlı bir şekilde burayı bitirmesi lazım. Bu arada bir fiyatlara bakalım. Olmadı. Elimizdeki malı satabiliriz. 2.100'e liman oluyormuş. Peki bizim liman kardeş nerede bulunmakta? Buradan değil, şuradan bakarız. Liman ta burada. Nasıl gideceğiz oraya? Yola ineceğiz. Köprüden geçip buraya geçeceğiz. Epey de çokmuş. Uzakmış yani. İstasyonda birazcık daha üstündeymiş. Aslında götürebiliriz. Bir götür bunu boşaltalım yani. Bu ilk. Dur. Çarpmasından sonra.
Şimdi hızlı bir şekilde bizim vagon nereye koymuştuk? Burada. Gel bakalım bakalım bakalım. Vagon vagon vagon. Gel bakalım. Şimdi bir şekilde seni alalım. Sonra yola çıkalım. Aralardan, derelerden biraz bir şekilde karşıya geçeceğiz. Şu tarafa yükleyeceğiz. Oradan aşağı doğru. Tamam. Geçiyormuş. Bu olmadı. Şuraya yanaşmayalım. Çalışsın kanki. Bunu durdurmak işte. Gidin yere bir daha duracağım. Dolanıp bir daha yanaşacağım. Tamamdır kanki. Hazırız. Yokuş. Hop şöyle iyice yanaşalım. Bu arkadaş dakikada çamura döndü. Çok hızlı geldi. Normalde şuralarda bir tane direkler vardı. Bak bunları açmışlar. Oyuna güncelleme gelmiş. Yoksa normalde bu köprüyü geçemiyor. Yani bu kollar sürekli aşağı inip geçemiyor. Tabii şimdi geçebiliyor muyuz? Hala geçemiyoruz. Allah Allah. Ben nasıl karşıya geçeceğim? Tamam. Nasıl olursa yok, tam tersi yukarıdan döneceğiz. Bak. Bak. Bunlar geçebiliyor, biz geçemiyoruz. Burada bunlar. Jungle, jungle. Bayağı uzunca bir yol bizi bekliyor herhalde. Düzdür. Tamam. Çok uzun olmadı aslında. Köprünün üstünden geçiş varsa bu arabanın yok. Şu yükü bıraktım mı? Büyük ihtimalle. Oradan bağlantı falan varsa çok iyi olur. Galiba yok mu?
Anlaşmayı yaptık. Bakalım ne kadar verecek. 8 ton malımız vardı. Ortalama 2'den verse. Bakalım kaçtan anlaşmışız. Evet, 2'den anlaşmışız diyelim. 16.000 lira civarında para bırakmış olması lazım. Ortalama öyle bir şey bıraktı zaten. Tamam. Ha, arabalar var. İlk defa gördüm ha. Normalde arabalar falan yoktu. Değil mi? Geçen sefer oynadığımız arabaları görmemiştik. Meğerse varmış. Biz geçen sene oynarken araba yoktu ya. Yoktu. Neredeyse 10 tane bölüm çektim. Arabaya hiç denk gelmemiştik ama demek varmış. Demek ki biz görmüşüz. Şu arabanın yanına doğru gidelim. Yakında satın alacağım tarla. Uzun yola sığmıyorum. Şuradan direkt geçiyorum. Aslında en hızlı şekilde çim işini bitirmemiz lazım. Çünkü ekli biçtiyle çok da bir şeyler kazanamayabiliriz. Çimler de gayet iyi bir şekilde büyümüş. Hızlı bir şekilde başlayıp burayı da adam edebiliriz. Aferin lan. Ben güzel bir şekilde işini halletmiş. Hop. Hızlı hızlı gidelim. Bu arada bir yandan da görev geldi. Ona da gidelim. Videomuz zaten son 3-4 dakikası kalmış. Şöyle köşeli olmuş bir şekilde parkını yapalım. Evet, pardon, senin mahsullerini birazcık ezdirelim olsun. Başlayalım ben. Şöyle bıraktım. Hafifçe yükledim. Göreve bakalım. Buğday istiyor. Bende buğday yok. Ne yazık ki taleplerini karşılayamam. Buğday yok. Var ama yok. Neden var ama yok. Dediğimi videonun başında söylemiştim. Doğal olarak biz ne yapalım? Bir şey tarafına dönelim. Alışveriş yaptığımız yere doğru gidelim. Bakalım çim için neler yapabiliriz? Kreatör istemiyorum. Dikme biçme hayır. Gübre olabilir ama şimdi değil. Biçme makinesi 15.000'e. Bunu 15.000'e aldık diyelim. Bu değil. 17'yi de bunu alsak. Ne oldu? 32 oldu. Neyle toplayacağız bunu? 32. Kanka 60.000 yaptım ya. Peki yaş haliyle kurutmadan kullanabiliyor muyuz? Toplayabiliyor muyuz? Bileniniz var mı? Yani balya yapmadan.
Karya balya için de bunu lazım arkadaş. Ne kadar pahalısınız siz ya. Bir de bunu alacağız değil mi 4000'e? Bence bir biçmekle başlayalım. Ona göre devamına bakarız. Seçtim. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Onun yanı sıralığında. Gel şöyle bir. Birazcık git. Geç, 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 geç. Bunu da geç. Bunu da geç. Heh. Bunu bununla değiştirelim bence. Tamam. 3'ten 6 metreye çıkmış bunu. Bunu da sattım efendiler. Geldim. 39'da. Bunu aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi geri döndüm. Aslında geri dönmedim. Bir dakika. Hemen hızlı bir şekilde şu tarafa doğru ilerle. İlerle, ilerle, ilerle. Devam et. Heh, bunu da satın al. Sonuç olarak bunları hepsini kullanacağımız materyaller. Senin yerine buna geçiyorsun. İlerle şöyle bir şey bir yere çekelim seni. Şuralardan yapalım seni. Hop. Koştum. Bu arada bu buraya doğru koştururken videoyu burada bitirelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyerekten. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.